Sen şu Fatoş'un da cep telefonunu ver bana.
Ya anne Allah aşkına niye bu kadar çok soru soruyorsunuz? Kalacağımız otel belli, gittiğimiz insanlar belli. Kayak tatili işte, Saadettin Bey'in bütün ofise hediyesi.
Kızım babam bugün doktora gitti. Tansiyonu yükselmiş. Bütün ilaçlarını değiştirdiler. Stres yapmaması lazım. Üzüntü, heyecan yasak. Kaç yaşında adam? Hık diye gidiverir Allah korusun. Ay Allah korusun. Ah.
Anne biz Uludağ'a gidiyoruz diye niye adam hık diye gidiversin ya?
Kayak yaparken e, bir yerlerini kırmasınlar diyebilir. Diyemez mi? Der. Cem'le gidiyorlar. Bu ne biçim iş diyebilir. Bilmiyor musun babanı? Sen bana bütün telefonları ver. Ben her bir şeyi yazayım buraya. Ondan sonra babandan izin alırız.
Anne bir dakika. Abiye sorulmuyor mu tatile giderken?
Ne soracağım sana?
Belki ben de gelirim.
Oldu canım, başka?
Şş, bana bak. Siz Cem'le aynı odada falan kalmayı düşünmüyorsunuz değil mi? Cinayet çıkar vallahi.
Hayır Volkan, herkesin kendi ayrı odası var ya.
İyi o zaman ben de geleyim, senin odanda kalıveririm.
Ne?
Otobüs biletini cebimizden vereceğiz kızım, merak etme.
Heh, bak abin de gelirse baban izin verir, merak etmez, çok daha iyi.
Ya ben diyorum ki Sertaç'ı da alırım. O da sebeplensin boş oda varsa yazık.
Sertaç nerede kalacak Volkan, banyoda mı?
Yo. O da Cem'le kalır.
Allah'ım ölmek istiyorum ben ya.
İyi iyi. Ne kadar kalabalık giderseniz o kadar içim rahat eder. Hoş geldiniz.
Aşağıda karşılaştık. Yaprak anlatınca haberim oldu. Ne tatiliymiş bu? Anlatın bakayım.
Ay Tahsin'cim ben konuya hakimim. Ee, sen heyecanlanma, sinirlenme canım.
Hayrola Yaprak?
Şey, Aslı kar botu istiyordu. Kendimi alırken ona da aldım. <laughs> Uğrayayım bir bırakayım dedim. <laughs> Niye Volkan beni gördüğüne pek memnun olmadın galiba.
Olur mu öyle şey Yaprakçığım ya? <laughs> Hoş geldin, sefalar getirdin. Buyur gel otur, ayakta kaldın.
Ay Yaprak süpersin ya. İşte tamam, istediğim bu. İnşallah babam da izin verirse Uludağ'da zevkle giyerim bunları.
İzin almayı da kaldırırız artık. Nedense her şey en son bana söyleniyor.
Babacığım ben de gidiyorum Uludağ'a. Kardeşime orada göz kulak olurum. <laughs>
E ne yapalım? Artık seni bu olaya emanet edeyim. Onu mu sana? Ne yapacağımı şaşırdım vallahi.
Yok merak etmeyin Tahsin amcacığım. Biz zaten en az on kişi gidiyoruz. Ee, hatta şimdi bunları aldığım mağazada Selin'le Kubilay'ı da gördüm. Kubilay da gelecekmiş.
Selin'le Kubilay mı?
Hmm. Ay çok şekerler. Bir görsen böyle alışverişi bile beraber yapıyorlar. Kumrular diyorum ben onlara.
Kumrular diyorsun sen onlara ha? Şeker diyorsun onlar için.
Oteli öğrendin mi bari İfo?
Tahsin'cim her şeyi öğrendim. Bak buraya da yazdım. Hah, sen iyi misin canım?
İyiyim canım. Aa, doktor ilacımı değiştirdi diye hemen kalp hastası muamelesi yapmayayım bana.
Çocuklar! Oo, Yaprak. Ne haber?
İyilik, ben de karbotları aldım. O...
Ee, Yaprak da beni ziyarete geldi Selin'cim. Ee, öyle bir hatırımı sormak istemiş. <laughs> Sen nasılsın, iyi misin?
İyi.
Kubilay nasıl?
O da iyi.
Allah iyilik versin. Ben de geliyorum Uludağ'a.
Ne güzel. Yaprakla mı?
İşte böyle hep birlikte. <laughs> Yaprak da gidiyormuş. O zaman ben de gideyim dedim. Muhabbet olur yani, takılırız.
Hmm.
Ha. Değil mi ya? Muhabbet olur Yaprak. <laughs>
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.